Herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'ye yeni bir fiyat performans iddiasıyla laptop markası daha girdi. İsmi GameRaider.
Bu video şeffaf kullanıcı deneyimi içerir. Artı ve eksi tablosu videonun son bölümündedir.
Evet, fiyat performans odaklı olduğu belirtilen ve son iki haftadır radarımız olan laptoplar bunlar arkadaşlar. İkisi farklı donanımlara sahip. Yani bunda beş bin yetmiş Ti var. Bu üründe ise beş bin yetmiş ekran kartı var. Ben ana inceleme olarak benim solumdaki beş bin yetmişli modelden ilerleyeceğim. Fakat ilerleyen günlerde farklı modellerde merak ederseniz onları da yorumlara yazın. Temin edelim. Burada şeffaf şekilde incelemesini yapmaya devam edelim. Şimdi GameRaider markasına şöyle karşıdan bir baktığınız zaman kime ait diye sorguladığımızda Gaming N T R markasına ait. Firma burada gördüğüm kadarıyla otuzdan fazla laptop donanımı çeşitlendirerek Türkiye'ye bu ürünleri getirmiş. Ve bunu da seri olarak adlandırmışlar. Flux ve Igne olarak iki ana bölüm ayrılıyor. Donanımları kontrol ettiğimde ise hem A M D işlemcili hem de Intel işlemcili laptop modelleri var. Ancak ekran kartı tarafında sadece Nvidia görüyoruz. Bizim burada şimdi beklentilerimiz var. Beklenti şudur. İnceleme yaparken şeffaf şekilde bunları dile getirirken mesela çoğu firma hala günümüzde bas bas bağırsak bile ekran kartının watt oranı yazmıyorlar. Niye yazmıyorsunuz diye soruyorum. Çoğu zaman cevap alamıyorum. Çünkü düşük wattlı ekran kartı laptop üreticileri laptopların wattını söyledikleri zaman müşteri kaçacak potansiyele davrandıklarından dolayı o şeffaflıktan uzaklaşıyorlar. Bu her yerde yazılması lazım. Düşük de olsa yüksek de olsa. Müşteri bunu bilmek zorunda her zaman için. Diğer tarafta mesela ekran olarak baktığımız monitörlerde P W M mi oluyor, D C dimming mi? Bunlar da çoğu zaman atlanıyor ama şimdi bunlara tek tek detay olarak bütün testleri yaparak kafamıza en ufak soru işareti bırakmayacak şekilde yapacağız. Bu arada bir şey daha söylemem lazım. Şimdi laptop üreticilerine genel olarak baktığımız zaman dünya geneline çıkalım. Türkiye'den ayrıldık. Şöyle uzaydan bir dünyaya bakıyoruz. Toplam dört adet, yani üç ile dört arası gidip geliyor. Laptop üreticisi var kasa olarak. Hangisi diye baktığımız zaman Univel, Clevo, Quanta ve Tayvan menşeli Compal Electronics. Şimdi sizin bir marka yapmak istediğiniz zaman bu markalara giderek ben ürün yapacağım Univel, gel beraber oturalım seninle deyip çeşitli donanımlarla fabrikada oturup konuşup anlaşabiliyorsunuz. O yüzden burada aslında fabrikaların üretmiş olduğu ürün kalitesi ön plana çıkıyor. Biz de bugün şimdi tek tek onlara bakacağız. Evet, bahsi geçen R T X beş bin yetmişi yeni laptop bu arkadaşlar. Böyle bir kutu tasarımıyla beraber geliyor. Oldukça sade diyebilirim. Şimdi isterseniz kutuyu yavaşça açarak içinden neler çıkıyor beraber bakalım. Laptop haricinde onu bir kenara koyuyorum. Toplam dört kalem ürün çıkıyor kutunun içerisinden. iki yüz on wattlık ana şarj adaptörü, bir tane güç kablosu, GameRaider marka çanta ve bir de altmış dört gigabaytlık driver kullanımları için flash bellek geliyor. Yani çanta olayının iyi olduğunu düşünüyorum. Böyle markasal olarak kenara bir ufak da olsa tik attırabilir. Çünkü yani bir laptop aldıysanız bunu alıp kolumuzun altına sürekli taşıyamayacağımız için bir yerden bir yere götürmek gerekecektir. O yüzden bugün laptop çantaları ne kadar diye baktığımızda üç yüz elli dört T L'lik bir fiyat bandından başlıyorlar genellikle. Bu tarz eşantiyonların artması gerektiğini düşünüyorum. Bence olması gerekenlerden bir tanesi.
Ürünü alıp masamıza koyduk ve ilk karşılaşmamız bu şekilde. Tasarımda genel olarak bir sadelikten ilerlediklerini görüyorum. Ekran iki nokta beş K çözünürlükte, on altı inç ve yüz seksen hertz tazeleme oranına sahip. Bunu aldım, cebime koyuyorum, kenarda birazdan lazım olacak. Bunun yanında atlanmaması gereken bir şey daha var. Ekran beş yüz nit parlaklıkla beraber geliyor. Renk gamutunda ise yüzde yüz S R G B olduğunu görüyoruz. Şimdi biraz içerilere doğru ilerleyelim. Üretici kasayı metal olarak tercih etmiş. Ortada G R logosu var. Bir ses kontrolü yapalım. Kasayla alakalı şunu söyleyebilirim. Uzun kullanımda parmak izi bırakabiliyor. O yüzden böyle ara sıra temizlemekte fayda var. Az önce yaptığım yorumun aynısını kapağı kaldırdıktan sonra da yapabilirim. Burası da metal tercih edilmiş. Plastik aksam olmaması iyidir. Laptopun teknik özelliklerini ise bu şekilde çıkarttım arkadaşlar. Donanım tamamen bu ürünlerden oluşuyor. Burada kontrol ettiğim ilk şey ekran kartı ve işlemcinin birbirine darboğaz oranı nasıl? Birbirlerini iyi şekilde besliyorlar mı? Daha önceki laptop videolarımızda gördük ki on dört bin altı yüz elli H X ile R T X beş bin yetmiş ya da beş bin altmış ekran kartını beraber çok iyi kombinleyebiliyoruz. Yani birbirlerini iyi besleyebiliyorlar. O yüzden burada bir soru işaretimiz yok. Diğer tarafta dikkat ettiğimiz husus ekran kartının kaç watt olduğu. Hep girişte de söylüyorum ya, burada çok fazla şey dönüyor diye. O yüzden Gaming Enter'e şeffaf şekilde sitelerine yazdıklarından dolayı teşekkür ederim. R T X beş bin yetmiş ekran kartının watt oranı yüz on beş watt olarak belirtilmiş. Bunu böyle isyan ediyor gibi olarak söylememin sebebi hani koklayarak bulmaya çalışıyoruz çünkü sürekli. Yazmadıkları zaman nereden bulacağız? Ürünü satın almadan göremiyorsun. Birisi yazacak ki ya da birisi satın alacak söyleyecek ki oradan bileceğiz. E, üreticiyle de iletişime geçtin, dönüş alamadın. Gel çık işin içerisinden. Bu özellikle yeni ürünlerde çok oluyor. Bu bizim için bir kanayan yara. Niye biliyor musunuz? Çünkü beş bin yetmiş ekran kartı diyoruz ya, aldık beş bin yetmiş. Burada da beş bin yetmiş var. Birisi elli watt, birisi yüz kırk watt. Farazi söylüyorum, wattlara takılmayın. İkisinin arasında çok fazla performans farkı oluyor arkadaşlar. O yüzden ben beş bin yetmiş ekran kartı laptop aldım demeyin. Derken ben beş bin yetmiş yüz on beş watt ekran kartı laptop aldım deyin. Öyle daha anlamlı oluyor. Ki şöyle de bir gerçek var. Düşük wattlı ekran kartı laptoplardan olabildiğince uzak durmaya çalışıyoruz. Bunun bir teyiti var. Kullanırken tabii ki Nvidia denetim masası üzerinden sistem bilgileri kısmına tıkladığınız zaman hemen sağ alt köşede maksimum grafik gücü yazıyor. Burada yüz on beş wattı gördüm, içim rahat dedim, tamam devam. RAM olarak da laptopun içerisinde otuz iki gigabayt tek kanallık beş bin iki yüz megahertz hızında çalışan modül bulunuyor. İçini sökerek birazdan detay olarak göstereceğim. Depolama tarafında ise bir terabaytlık Gen dört M iki S S D'miz var. Ekran kısmı da çok önemli çünkü bir fiyat veriyorsanız o fiyatın karşılığında ekran ne olacak? Rakiplerde ne var? Sizde ne var? Burada işler karışıyor çünkü. O yüzden vurgulamak gerekiyor. iki buçuk K'lık ekran, on altı inç ve yüz seksen hertz parantez kısmı fiyat baremi konusunda fiyat performans mı olacak? Hayır olmayacak mı belirleyebiliyor. O yüzden isterseniz şimdi bir ekranın performansını beraber ölçelim. Bunun için O S R T T cihazı kullanıyorum arkadaşlar. Her bir test üç dakika kadar sürüyor. Ama ben teyitli olarak gittiğinden dolayı aynı testi üç kere alıyoruz ki en iyi doğru sonuçları yakalamaya çalışalım.
Evet, sonuçlarımız geldi. Hemen yorumlayalım. Sol altta response time değerlerine baktığımız zaman en iyi üç nokta sekiz milisaniyelik bir tepki süresi görüyoruz panelde. Ortalamamız sekiz nokta üç milisaniye. En yüksek ise on üç nokta beş milisaniye olarak not ettik. yüz seksen hertz I P S panel laptoplar için ideal süre ortalamada beş nokta beş milisaniyedir. Açık renk geçişlerimiz nispeten hızlı, koyu tonlarda ise birazcık yavaşlamamız var. Ama I P S panellerde bu normaldir. R G B overshoot yani ters gölgelenmemiz var mı diye baktım. Orada bir soru işaretimiz yok. Çıkmadı. Yani halo efekt oluşturmuyor panel. Görüntü burada da doğal ve temiz bir sonuç verdi. Görsel akıcılık skoruna baktığımızda tablonun genel olarak yeşil olduğunu görüyoruz. Ortalama skor seksen bir nokta dokuz, en iyi seksen dokuz nokta beş, en düşük ise yetmiş iki nokta üç aldık. Hızlı bir I P S laptop paneli kategorisine rahatlıkla girebilir. Ancak profesyonel F P S seviyesinde tabii ki değil. Burada da ekranın P W M mi yoksa D C dimming mi kullanıp kullanmadığına bakıyoruz. Yaptığım ölçümde dalga formuna genel olarak bakarsanız ara ara ufak böyle pikleri kenara ayırdığımızda orta düzlemde dalgalanarak hareket ettiğini görüyoruz. bin yedi yüz ile bin altı yüz altmış beş arasında diyebilirim. Bu bize ekranın P W M değil D C dimming kullandığını net olarak gösterir ve kenara bir artı yazdırır. Düşük P W M kullanan ekranlardan yani monitörlerden her zaman kaçmaya çalışıyoruz. Bunun sebebi şu: düşük ışıkta veya akşam oturduğunuz evinizde bir oyun oynayacaksınız. Bunun süresi de beş saat. Eğer ki ekranınız P W M kullanıyorsa sürekli flicker yaptığı için ekran, biz onu göz olarak fark etmediğimizden dolayı ama retinamız fark ediyor. Sürekli titreşime baktığınız için belli bir saat sonra gözünüz yorulmaya başlıyor. Ya da baş ağrısı yapmaya başlıyor. Bu maalesef bazı O L E D panellerde de var. Birkaç defa başımıza geldi, arkadaşlarımız satın aldı. otuz kırk bin lira para veriyorsunuz ve ekran P W M kullanıyor. O gümbür gümbür ışık size vurduğu zaman bile ne olacak? E günün sonunda işin içinden çıkamıyorsunuz. İade eden arkadaşlarım bile oldu bu sırf bu yüzden. O yüzden hani kenara artı yazdım. Monitörde D C dimming olması her zaman avantajlıdır. Ya şunları da ne var ki abi, yazsanız şöyle. Bazı şeyler böyle çok şeffaf güzel olsa olmaz mı ya? Emin olun insanlar, son kullanıcı o şeffaflığınızdan faydalanarak çok daha iyi tepkiler verebilecektir size. E yaz abi P W M, D C dimming, bunu bilmek gerekiyor. Sen fabrika çıkışı olarak bunu biliyorsun ama paylaşsın abi son kullanıcıyla. Şimdi gelelim portlara. Portlar bizim için önemli. Laptoplarda olmazsa olmaz. Sol tarafa baktığımızda Ethernet girişi, bir adet Type-C, bir adet U S B tip A, bir tane de kulaklık jack girişimiz bulunuyor. Sağ tarafa doğru evrildiğimizde iki adet U S B tip A üç nokta bir ve bir adet microSD kart bulunurken arka portlarda da yerleşim olduğunu görüyoruz. Yine soldan sağa doğru ilerlediğinde Type-C, power güç girişi, mini DisplayPort ve H D M I girişleri var. Açıkçası port konusunda laptop epey bir dolu.
Arkadaşlar şu an duyduğunuz her ses GameRaider laptop kamerasından ve görüntü de aynı şekilde kamerasından geliyor. Kameramız bin seksen p, otuz F P S altmış hertz titreme oranına sahip. Genellikle bu klasmandaki laptoplarda yedi yüz yirmi p görmekten bunalmıştık. Lakin şunu da söylemek lazım. bin seksen p evet yedi yüz yirmi p'den iyidir ama günün sonunda üst segmente doğru çıktığımızdan dolayı laptoplarda ben genel olarak laptopların kamerasının en az iki K, dört K segmentine ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bir de ışıkları kapatayım. Öyle bakın karanlıkta.
Bu da komple ışıkları kapattığımız zaman görüntümüz.
Hoparlör tarafında ise C serisinden destek alınmış. Nahimic yedi nokta bir sanal surround da bulunuyor. Bir desibel oranını kulak hizasında beraber ölçelim. Fan hızına bakalım şimdi. Yazılım üzerinden turbo moda çekerek maksimum ölçeceğiz. Burada not aldığım en yüksek desibel oranı elli dört nokta dokuz oldu arkadaşlar. Yırtıcı bir ses yok, onu söyleyebilirim. yüzde yüz fan sesinde render ve ağır bir çıktı almayacaksanız turbo moda girmede çok bir manası olduğunu düşünmüyorum. Otomatikte kalması daha iyidir. Şimdi laptopta bulunan içindeki fanlar var ya, onların itiş hızını da ölçüyorum. Bunun sebebi ne kadar fazla itiş performansına sahipse hava kanalından o kadar fazla tahliye yapılıyor anlamına geliyor. Bu da benim için önemli bir test olduğunu söyleyebilirim. Burada da anemometre cihazı kullanıyoruz. Sadece dikkat ederseniz laptopun sağ ve sol tarafında hava itiş kanalları yok. Sadece arka tarafta var. Şimdi bu bir dezavantaj mı yoksa avantaj mı? Oyun performansı ve render testinde göreceğiz. Ama ölçümlerime göre sol taraftan en yüksek saniyede üç nokta dokuz metrelik bir itiş sağlayabiliyoruz. Sağ taraftan ise en yüksek üç nokta iki metre ölçümleyebildim. G P U tarafından biraz daha fazla itiş olduğunu söylemek mümkün. Şimdi geldik O C C T testine. Burada hem ekran kartına hem de işlemciye tam yük bindirerek üstüne basacağız. Bu testte ben tabii ki önceden başlamıştım. İşlemci şu an on birinci dakikanın içerisinde hala arka planda çalışmaya devam ediyor. Tabloya dikkat ederseniz en yüksek doksan iki nokta iki watt'a çıkabildik ve altmış altı derece maksimum C P U sıcaklığımız var. Ortalamada altmış iki, minimumda kırk yedi derece gördük. Hemen ardından laptopun altına bir de soğutucu koyduğumda ne oluyor diye baktım. Çünkü soğutucuyla kullanan arkadaşlarımız da var. Onu da tespit etmek amacıyla. Hiç yük testini bozmadım. Şu an on beş dakikanın içerisindeyiz. Sol üstteki anlık sıcaklığa bakarsanız en yüksek elli dokuz derece görüyor. Soğutucu olmadan önce bu sıcaklık altmış iki ile altmış üç derece arasında gidip geliyordu. dört derecelik bir sıcaklık farkı soğutucu ile beraber olduğunu söyleyebilirim. Ekran kartını teste soktuğumda ise yirmi üçüncü dakikayı şu anda bitiriyoruz ve en yüksek doksan dokuz nokta yedi wattı gördü. Sıcaklık olarak yetmiş beş nokta bir maksimum, altmış altı nokta altı ortalama ve otuz altı nokta bir minimum sıcaklığa eriştik. O C C T için şunu söyleyebilirim. Laptopun genel sıcaklık performansı termal ısı dağılımlarına göre gayet iyi sonuçlar veriyor. Hazır termal ısı dağılımı demişken onu da göstereyim. O C T testi esnasında elime termal kamerayı da aldım. Dış sıcaklıklarını not ettim. Kasa en yüksek C P U ve G P U'nun tam üst bölümü olan üçüncü görsele bakarsanız kırk iki nokta yedi dereceyi gördü. Bunun dışında genellikle tam yük altında otuz dokuz ile kırk arası gidip geliyoruz. W A S D bölümünde ise sıcak değil dikkat ederseniz o kısımda daha çok mavilik söz konusu.
Evet, en önemli yerlerden bir tanesine geldik. Laptopun kapağını kaldırdığımızda ben az önce vida işlemlerini hallettim siz burada yokken. Hemen bir genel yorumlamamıza başlayalım arkadaşlar. İlk olarak şunu söylemek lazım. Bir tema bütünlüğümüz var. Bütün parçalarda siyah ağırlıklı bir metal plaka kullanım söz konusu. Diğer taraflarda şurada bir koruma kapağımız var. Aynı zamanda hemen altında RAM'ler bulunuyor. Hafif böyle sağ sol yaparak bu kısmı kaldırdığımızda altında termal pad bulunuyor. Tam RAM'in denk geldiği yer ve şurada bir adet otuz iki gigabayt tek kanal RAM'imiz var. Yani bu demek oluyor ki aşağıya bir adet daha otuz iki gigabayt RAM takarak altmış dört gigabayt yapabiliriz. RAM'in markasına baktığımız zaman Twinmos'a ait otuz iki gigabayt D D R beş beş bin altı yüz megahertz hıza sahip. Twinmos zaten Samsung bellekler kullanıyor. Tek kanal olması burada upgrade için bir avantaj olarak sayılabilir. Şimdi diğer tarafa geldiğimizde üst kısımda iki adet fanımız var. Hem C P U hem de G P U soğutmak için burada bir performans sergiliyorlar. Laptopun içerisindeki pedlerde faz değişimli pedler kullanılmış. Bu bir avantajdır. Artık yeni nesil laptoplarda bu faz değişimli pedlerin faydalarını görmeye başladık. Diğer tarafa geldiğimizde şu iki kısımda M iki S S D'lerimiz var ve bunlar da metal plakayla pasif soğutucu görevi görerek yerleştirilmiş. Sağ tarafı şöyle aldığım zaman yavaşça, vidalarını tabii söktüm ben bunların. Yine altında termal pedlerimiz bulunuyor. Burada da M iki S S D modeli bulunuyor. Zaten şu anda ekranda görmüş olduğunuz M iki S S D testi hızlarını ben bu S S D üzerinden aldım. İçini açmadan önce okuma yazma performanslarına bakmıştım. Burada şunu söyleyebiliriz. Bir Gen dört M iki S S D için orta segmente yakın hızlar. Çok daha üst hızlarda olsa tabii ki daha iyi olurdu. Hemen altında ise bir Wi-Fi alıcımız var. Sol tarafa doğru yaklaştığımızda aynı slottan bir tane de burada görüyoruz. Yine altında termal pad bulunuyor ve burada da isterseniz sonradan bir M iki S S D daha takmanız için alan bırakılmış. Yani laptopun hem RAM tarafında hem de M iki S tarafında yükseltme müsait alanı bulunuyor. Burada da yine bir faz değişimli termal pad var. Ben az önce bunu sökmüştüm. Kalınlığı epey bir fazla. Onu vurgulayabilirim. Şöyle yavaşça alayım. Orijinalini çok bozmak istemiyorum. Pad'in kalınlığı gerçekten bayağı bir var. Bunu da usulca kenara alıp buradaki pasif soğutucuyu da yavaşça söktüğümüz zaman olay belirgin hale geliyor. Yine burada da küçük küçük birçok termal pedimiz bulunuyor arkadaşlar. Alt tarafta seksen watt saatlik bataryamız var. Genellikle laptoplarla alakalı biliyorsunuz aynı şeyleri söylemeye çalışıyorum. Dünya genelinde batarya teknolojisi çok çok ilerleyemediği için bir oyun makinesinde çok uzun saatler bataryalar göremiyoruz. Gönül ister ki yedi saat sekiz saatlik batarya sürelerimiz olsun ama bu şu anda genel batarya teknolojisinin çok mümkün görünmüyor. Bunların testini zaten yaptım. Birazdan batarya performans bölümünde göstereceğim. Laptopun içini söktüğümüzde dört hücreli seksen watt saatlik batarya kullandığını görmüştük. yüzde seksen altı şarj ile en düşük pil modundayken iki saat kırk iki dakika bize götürebileceğini söylüyor. Dengeli moda geçtiğimde iki saat on dokuz, en yüksek performansta ise bir saat elli sekiz dakikaya götürebileceğini bizlere batarya söylüyor. Bu tabii ki kullanım senaryosuna göre değişiklik gösterebilir. Ama şu bir buçuk haftalık süre zarfı içerisinde test ettiğim kadarıyla ortalamada laptop bir buçuk saatlik bir batarya performansını dengeli modda götürüyor. Tam dolu batarya ile güç tasarruf modunda ise maksimum erişebildiğim süre üç saat civarında oldu. Laptopla alakalı birçok oyun testi de yaptım. Burada D L S S ve Frame Generation destekli yerleri de açtım. Çünkü D L S S dört varsa bir oyun içerisinde beş bin yetmiş artı iki K oyun performansından faydalanmak istiyorsak açmamızın da mantıklı olduğu yerler var. Aynı zamanda Frame Generation desteğinden de faydalanarak ayrı ayrı testler yaptım. Yani hem saf kas gücü hem de D L S S Frame Generation ile beraber testleri de gerçekleştirdim. Mesela beş bin yetmiş ekran kartı ve on dört bin altı yüz elli H X işlemci ile iki K'da D L S S ve Frame Generation açtığımız zaman yüz doksan ortalama civarı F P S alabiliyoruz. Sıcaklıklar yine yetmiş beş derece seviyesinde, onları kenara yazdım. Fakat D L S S ve Frame Generation'ı kapattığımız zaman iki K'da saf kas gücünde altmış F P S ortalamalara geri geliyoruz. Sıcaklıklarda ise çok fazla değişiklik yok dikkat ederseniz. Yine yetmiş ile yetmiş sekiz derece arasında geziyoruz. Şimdi bu bağlamda diğer oyun testlerini yaparken iki K çözünürlükteydim. Sadece C S ve Valorant hariç. Onlar bin seksen p ve orta ayarlar kullanarak testleri bitirdim. Genel sıcaklık tablomuz ise şu şekilde oldu. C P U anlık böyle piklerle bir vurup aşağı indiği zaman çoğu dönem oldu. Bununla beraber seksen üstünü birçok kez gördük. Fakat sonrasında yetmiş küsur ortalamalara geri düştük. Burada önemli olan aslında ortalama sıcaklıklarımız, yani yetmiş yedi nokta iki. G P U ise C P U'ya göre biraz daha serin çalışıyor. Daha fazla watt tüketmesine rağmen R T X beş bin yetmiş en yüksek yetmiş dokuz nokta bir, ortalamada altmış altı nokta yedi, minimumda ise elli yedi nokta üç derece gördü. Son olarak klavye tarafına bakıp finale doğru geçelim. Low profil tuşlar var. R G B aydınlatmalara sahip. Aynı zamanda yazılım üzerinde de kontrolü var. Tüm ışıkları kapattığımızda aydınlatmaları çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ama genel vurgu seviyesi de yüksek. Yazılım üzerinde ise ortalama yanlış hatırlamıyorsam sekiz ya da dokuz tane farklı renk efekti var. Yazılımdan bahsetmişken arayüze girdiğimizde ise genel yazılım arayüzünün iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani neyin nerede olduğu belli. Basit yapılmış. Pek çok ayarda yapabiliyoruz. Mesela BIOS'a girmeden dahili grafikten mi yoksa harici grafikten mi destek alacağımızı ayırmamız mümkün. Bu olmadığı zaman BIOS'tan yapabiliyorduk bunu. Bu bir artı sayılabilir. Oyun modu seçimi, turbo mod alacak mıyız almayacak mıyız gibi bütün seçenekleri buradan ayarlamamız mümkün. Ayrıca ekran renk kalibrasyonuna kadar ayar seçeneği bırakmışlar. Evet, şimdi bütün incelemenin sonuna geldik. Burada bir artı eksi tablosu oluşturdum her zamanki gibi. Deneyimlerime dayanarak şimdi sizlerle bunu paylaşayım. Önce artılardan başlayalım. Birinci satıra C P U ve G P U kombinasyonu iyi olarak yazdım. Çünkü birbirini yük altında tamamlayan iki tane donanımdan bahsediyoruz. Herhangi bir darboğaz söz konusu olmadan bu ürünü Her yerde kullanabiliriz. Ekran kartını ise ayrı bir parantez açtım. yüz on beş watt çünkü. Düşük wattlı ekran kartlarını çok tercih etmemeye çalışıyoruz. O yüzden burada hem şeffaf hem de beş bin yetmiş yüz on beş wattı kenara tik olarak atabiliriz. Ekran kısmına geldiğimizde iki buçuk K olması evet iyi ama genelde bu fiyatı yukarı arttıran bir etmendir. beş yüz nit parlaklıkla beraber eşlik etmesi güzel bir detay olmuş. Soğutma performansı genel olarak iyi. Bazı üreticiler işte yüz dereceler normal kardeşim diye böyle algı yapıyorlardı ya. O algının aslında öyle olmadığını, biz son kullanıcı tarafında yetmiş, altmış beş, hadi seksen derecelere kadar tamam abi iyi dediğimiz yerler oluyormuş demek ki diyoruz ister istemez. O yüzden sıcaklık performansının ben üst segmentlerde konumlanması ve böyle kullanılanın T G Max değerleri buralar bir şey olmaz denmesini çok mantıklı bulmuyorum. Fazla işlemli termal pedler yaygınlaşmaya başladı. Soğutma etkisi dört beş derece kadar olabiliyor. Port sayısı yeterliydi. MicroSD kart girişi bile var ki son zamanlarda laptoplarda bu microSD kart girişini kenara doğru atmaya başladılar. Olması güzel. Ekran P W M kullanmıyor, yani flicker yapmıyor. D C dimming olduğundan dolayı burayı yine bir artı olarak yazabiliriz. Hoparlör ses kalitesi iyiydi. C serisinde yazılım desteği direkt yazılım üzerinden açıp kullanabiliyor olmak ve ayar yapabiliyor olmak. Hatta şurada açık bende de N I M iki şöyle açtığınız zaman direkt ekran üzerinden bütün ayarlarınızı yapabilmeniz mümkün. Ürünün fiyatına baktığımızda altmış bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L baremi mevcut. Diğer markalarla donanım karşılaştırmasına girdiğimiz zaman bu segmentte bu ekran kartı ve donanımla birlikte aynı zamanda ekranla birlikte iyi bir fiyat performans konumlandırması olduğunu düşünüyorum. İnşallah ilerleyen dönemler aynı şekilde kalarak yeni bir fiyat performans dalgası oluşturabiliriz. Çünkü nerede fiyat performans oluyor biz orada olmaya çalışıyoruz. Rekabet her zaman iyidir. Biz ülkemize daha fazla markanın gelmesini, daha fazla rekabet olmasını ve bize yansımasını istiyoruz. Şimdi geldik eksi bölümümüze arkadaşlar. Burada kameralarla ilgili hep bir eleştiri yapıyorum biliyorsunuz. Yani laptoplarda bu tarafa çok özen gösterilmiyor. Genelde yedi yüz yirmi p kameralar kullanılıyordu. Burada bin seksen p var ama benim şahsi görüşüm kameraların artık en az iki K çözünürlükte hatta dört K çözünürlüğe çıkması gerektiğini düşünüyorum. Fiyatsal olarak. M iki S S D hızımız üç bin yüz elli altı megabayta iki bin beş yüz altmış dört megabayt civarındaydı. Biraz daha iyi olabilirdi. Bataryalar genellikle laptoplarda yine düşük. Tıpkı kameralar mantığında. Yani batarya teknolojisinin dünya genelinde çok hızlı gelişmediğini, yavaş geliştiğini görüyoruz. O yüzden biz istiyor yedi sekiz saat tam performansta oynamak ama onlar vermiyor bize mantığı var. Hep böyle bir düşük performans, yani bir buçuk saat, iki saat, hadi iki buçuk saat gibi dengeye oturtmaya çalışılıyor. Biraz daha batarya performanslarının genel laptop camiasında iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Laptopta Windows kurulu değil, FreeDOS olarak geliyor. Yani Windows kurulması lazım. Hazır gelse daha iyi olurdu. En azından direkt tak çalıştır, kullanmaya hazır gibi olacaktı. Ama tabii bu da fiyatı etkileyecekti. Orası ayrı. Ve böylece değerli arkadaşlar, GameRaider Flux on altı ismindeki laptopun artısıyla eksisiyle bütün performanslarıyla kafamıza soru işareti bırakmayacağı hedefleyecek şekilde hazırlamaya çalıştım. Umarım öyle de olmuştur. Olduysa bunun karşılığında sizden tek ricam bir beğeni tuşuna basarak bana destek olmanız. Bir sonraki laptop videosunda ne inceleyelim? Onları da yazın ki firmalardan ya temin edelim ya da satın alarak testlerini burada beraber yapmaya çalışalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonrakinde görüşünceye kadar herkese selamlar.